Her sabah her seher vakti çıkar çıkar bakarsın. Bilmiyorum ne derdin var kız senin senin senin. Dertlisin sen, aşk kokuna yakarsın bu canımı. Bilmiyorum
Elini çekiyor.
ne derdin var kız senin senin senin.
Tut tut.
Dertlisin sen, aşk kokuna yakarsın bu canımı. Bilmiyorum ne derdin var. Yar senin senin senin. Oy senin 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 de derdin neydi senin? Bilmiyorum ne derdin var. Kız senin senin senin. Bahar gelmeyince anam güller açılmazmış. Yavrusuz yayla anam konup göçülmez imiş. Uykudan mı kalktın anam, gözün açılmazmış. Bilmiyorum ne derdin var kız senin senin senin. Oy senin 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 de derdin neydi senin? Bilmiyorum ne derdin var kız senin senin senin. Yar senin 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 de derdin neydi senin? Bilmiyorum ne derdin var
İlyas senin de.
kız senin senin senin.
Ağzına sağlık yeğenim, yüreğine, yüzüne.